E gelsin bakalım, ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya?
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım.
Sen Binali'sin, ben Binali. Ne yapacağız? Etti iki Binali.
Binali Özcan.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Nihayetinde Trumpsuz bir A B D hayali kuranlar.
Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Saç olmayınca parladı mı dediler amcam.
Profesör Doktor Emsalettin Ek, Ek, Ekmalettin.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
on dört yani bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz diye geliyor. on dört oy aldı.
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez.
Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Ama niye Yezidilere, Hristiyanlara İdiş tecavüz ettiği zaman bunları korumaya kalk kalkışanlar oluyor da?
Yakında Trump da bana geçirir, tweet atar.
Kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.
Belediyesi süreci bizim sayemizde. on saniye alacağım var.
Peki.
Şimdi üç daha etti on üç.
Binali Bey lütfen. Evet,
Ee, şimdi on beş.
iki de benden on beş.
Tamam.
Ee,
Peki. Binali Bey bonkör.
on altı. <laughs>
Fakat burada bir model.
Sadece burada.
yüz altmış.
Thank you.